Bana bir trilyon çıksaydı buradakilerin, çünkü herkes sevinsin diye çok oynuyorlar.
Seda mı Sevda mı?
Sevda.
Aslında e, onun sırasıydı. Ben onun önüne geçtim. Ondan sonra benim al, e, alacağım kağıdı o aldı. Ona çıktı. Sonra bana dedi ki sen Ömer'i geçtiğin için dedi kaybettin dedi. Bu şans benimdi dedi. Sonra yere düşünce o dedi ki benim olsun dedi. Ben dedi tamam o zaman. Çünkü dedi önüme geçtin dedi. Bu benim kısmetim dedi. O aldı. Aslında o kağıt benimdi. Oldu.
Mesela de çekiyorlar ya.
Bir tane daha abi vardı, o anlat. Abi benim önümdeydi. Aldı. Ondan sonra bir trilyon çıktı. Bey parası alt tarafı dedi. Hiç bozuntular da vermedi. Çok güzeldi. Sevindim. Sonra ben aldım, bir şey çıkmadı. <laughs> Hiçbir tepki vermedi. Gayet de rahattı. Evet, bayiye söyleyince bayi zaten onu fotoğraf çekip içeriye aldı. Bir şey yapmadılar yani. Adam gayet sakindi. Hiçbir şey yapmadı. Ama biz çok sevindik yani. Bize de çıkmasını isteriz. sekiz aydan beri hiçbir kere çıkmadı ama çıkacak inşallah. <laughs> Daha devam edeceğim yani kazımaya.
Bayramın üçüncü günü müşterimiz gelmiş. Ee, o esnada diğer bayan arkadaşımız çalışıyordu burada. Ee, bir tane yirmilik kazı kazan yere düşmüş. Arkadaşım demiş ki bunu ver, e, alırsanız, yok ben onu almayayım demiş, otuzluk alayım demiş. Ondan sonra demiş ki onu da alayım demiş ve aldığı yirmi liralık milyoner kazı kazandan bir milyon T L ikramiye kazandı.
Bu da benim oğlum. Bütün evdekilerin hepsinin psikolojisi.